Teşekkür ediyorum. Bir de şöyle bir konu var. Bunu açıkçası ben de merak ediyorum sizin yorumunuzu. Üst üste deprem yaşanır mı? Şimdi Maraş depreminde 2 tane üst üste yıkıcı deprem yaşandı biliyorsunuz. O yüzden hani olması mümkün olmayan bir ihtimaldi dediler ve oldu. Şimdi İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirler için de böyle şeyler söz konusu mu? Daha teknik açıdan bakarsak nasıl bir yorumda bulunursunuz?
Yani yine aynı konuya geliyor. Yani depremin nasıl kıracağını, yani faydaki nasıl bir kırılma olacağını bilmek, kestirmek çok zor. Şimdi teorik olarak 2 değil 3 tane de olabilir. Yani çoklu kırılma olabilir. Zaten şöyle bir şey var. Biz neden 2 diyoruz ona? Çünkü 2 tane ölçmüş bulunuyoruz. Atıyorum 7.6 ve 7.4'ü ölçüm sistemlerimize giriyor diye 2 tane diyoruz. Ama aslında bu yani şöyle bir şey, bir spektrum gibi, yani bir katı bir cismi siz kırmaya başlarsanız bu önce çatırdamaya başlar. Mesela bir gevrek bir şey kırdığınızı düşün. Bu önce çatırdamaya başlar. Çatırdamaya başladıktan sonra da belli bir noktadan tek tek bir yüzeyden kırılmaz belki. İki farklı yerinden iki kırık gibi durabilecek şekilde kırılır. Yani bu bir kırılma olayı, yani yer kabuğu, kayaçlar, işte oradaki o kaotik ortamda bir kırılma oluşuyor üzerindeki elastik şekil değiştirme enerjisinden dolayı ve yani bu bir çatırdamayla başlıyor. Zaten öncü deprem dediğimiz şey bu. Yani öncü deprem demek ne demek? Yani şöyle düşünün, bir ahşap, bir keresteyi düşünün. Bunu esnetmeye başlıyoruz, eğiyoruz. Eğmeye başladığımızda çatırdama sesleri duyarız belli ölçüde. Hatta yani ahşabın cinsine göre falan önce böyle bir çatırdamadan daha büyük, gözle görünür bir belki bir çatlak görürüz ve bir noktada da o büyük kırılmasını yaşarız ya. Yani onun için kırılma olayı çok yani buna kaotik denir şeyde, bilim camiasında. Yani çok karmaşık, yani bu kestirilemez. Yani kestirilemez. Şöyle bir örnek vereyim. Biz laboratuvarda mesela test yapıyoruz diyelim. Bir çelik çubuğu çekip kopartıyoruz dayanımını elde etmek için. Çelik malzeme homojene çok yakın bir malzeme. Homojen dediğimiz yani malzemenin her yerindeki her özelliği aynı. Her doğrultuda da aynı hatta. Ve bunu biz deney yaparken bu kadar basit, yani bu kadar bildiğimiz bir fiziksel bir yapının bile kırılmasını birebir kestiremiyoruz. Nerede ne zaman kırılacak, nerede ne zaman kopmaya başlayacak gibi şeyleri kestiremiyoruz. Yani yer kabuğunu düşününce farklı katmanlar var, farklı tür kayaçlar var. Zemin suyu Yeraltı suyu var, farklı seviyeleri var bunların. Farklı bölgelerde, farklı basınçlarda yeraltı suları var. Yani onun için yer kabuğu dediğimiz şey çok karmaşık bir yapı. Yani onun için 2 deprem de aynı anda olabilir. 3 deprem de teorik olarak olabilir. 2 deprem olabiliri çok daha rahat söylüyorum. Çünkü tarihte bunların örneği var bildiğim kadarıyla. Ve Kahramanmaraş depremlerinde 2 sene önceki depremde tam birebir aynı, birebir yani 2 deprem aynı mekanizma, aynı fay hattı üzerinde değil. Ama sonuçta bu deprem, yani deprem olan bölge birbirine görece yakın ve sonuçta bir fiziksel bir sistem, birbirine bağlı fiziksel bir sistem, birbirini tetikleme ihtimali her zaman söz konusu. Yani onun için deprem olacak. Ya yine dediğim gibi yani bunu konuşmak sadece şey gibi yani bir kutuya tik atıyoruz şu an yani konuştuk demek için yani yoksa halk nezdinde hiçbir kıymeti yok bu bilginin yani. Yapılması gereken yegane şey yine yapılara odaklanmak.